Ben sarrafım. Parasını bir ay sonra almak üzere çeyrek altın veya bilezik satmam caiz midir? Hayır, altının vadeli satışı caiz değildir. Caiz olabilmesi için alım satımın o mecliste yani alım satım yerinde ve peşin yeden biyed olması gerekir. Bununla birlikte altının taksitle satışı da caiz değildir. Ancak altın borç olarak karz-ı hasen verilebilir. Selam ve hürmetlerimle. Ben sarrafım. Parasını bir ay sonra almak üzere çeyrek altın veya bilezik satmam caiz midir? Hayır, altının vadeli satışı caiz değildir. Caiz olabilmesi için alım satımın o mecliste yani alım satım yerinde ve peşin yeden biyed olması gerekir. Bununla birlikte altının taksitle satışı da caiz değildir. Ancak altın borç olarak karz-ı hasen verilebilir. Selam ve hürmetlerimle.